Mektup No yüz on beş. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çamlıca, on sekiz Eylül iki bin yedi. Değerli kardeşim, insanın ihtiyari veya bila ihtiyar bir forma girmesi mümkündür. Bilhassa kifayetli birikim ve bilgi sahibi olanlar için düşünce formuna dahil olmak neticesinde, düşünce hayatının seyri içinde diyebilirim ki hiç boşluk olmuyor. Bundandır ki bir fağfuri kasenin hikayesi gibi her dokundukça tın tın diye ses verecektir. Zannederim bende de böyle bir halet var. Bu formun mukteseben sahibi olduğumu söyleyemem. Belki haksızlık olur. Belki de yukarıda açıklamaya çalıştığım sebeptendir ki muhatap kardeşlerime genişliğine ve derinlemesine birçok konularda rahatlıkla bir şeyler anlatabiliyorum. Her zaman bahsettiğim gibi vesilelerini ve anlatabildiklerimi Allah'ın fazlından nimetler olarak kabul ediyorum. Sizler bir kısım sorunuz, sorularınızla ve meselelerinizle ve intizarınızla bana muhatap vaziyetine gelmeniz de bu nimetler cinsindendir. Çünkü ben kendim düşüncelerimin faydalı olabileceğim hususların benim cismani hayatımda çürüyüp gitmesini istemiyorum. Şunu da azim bir nimet olarak gerçek bir şükür güzelliğinde ikrar ederim ki bu hayat, yani düşünce hayatım beni diri tutuyor. Sizleri biliyorum ki kaynağı hiç şüphesiz en nurani olan nurlardan istifadeleriniz her gün artarak devam ediyor. O nurlu hakikatların gülistanında yüzü üstüne yerlere serilmiş, secde vaziyetinde bulunan toprağın, belki çamurun ne işi var diyemeyiz. Rabbimiz istidatları mahkum etmiyor. Onları kutucuklarında hapsedin, hasılatlarını gizleyin buyurmuyor. Bilakis kutsi İslamiyetimiz ve dayandığı Kitabullah ve Resulullah'ın sünneti istidatların azami derecede geliştirilmesinin, istihsalinin, intişarını amirdir. Sen de biliyorsun ki kalem ve kağıt ve yazı hakayıkın neşri içindir ve kutsi aletleridir.
Hakikatin, hikemin intişarında vesilelik de azim ecirler sebebidir. Bugün kısacık bir konuya temas edeceğim. İnsan olarak her birimiz eğer henüz bulamadıksa bulmak için ahd ederek, bulabildikse istifadeye koşarak, kendimizi külli bir insan mahiyetine yükseltmek hususunda mezar öncesi hiç yorgunluk bahaneleriyle uyuşmaksızın gayret göstermeliyiz. Zati olarak küllileşen insanlara hem kutsi olan dinin hem de bütün insanlığın çok ihtiyacı var. Bilvesile selam ediyorum. İftar saatlerinde hususi dua talebindeyim. Kardeşiniz Ahmed İhsan Genç.